Merhaba, ben Fatih Demirbaş. İnceleyeceğimiz kısa oyun bin dokuz yüz altmış yılında PFLEGER ile Herzog arasında Berlin'de oynanmıştır. E dört, E beş ve fil C dört ile beyazlar fil açılışına girerler. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen tarafından da üst düzey maçlarda tercih edildiğini gördüğümüz bir açılış. At F altı gelişim hamlesiyle siyahlar beyazların E dört korumasız piyonunu ister. D dört ile beyazlar merkezde ele geçirmeyi hedeflemektedir. At çarpı E dört bu hamle yerine D dört hamlesine E çarpı D dört ile cevap vermek daha doğrudur. Beyazların E beş hamlesine siyahlar tekrar merkezden D beş ile cevap verip merkezi ele geçirebilirdi. Maçtaki hamlemize geri dönersek at çarpı E dörde D çarpı E beş ve beyazlar vezir D beş ile mat artı at çatalı tehdidini hazırlar. Çatalı gören siyahlar atını C beş karesine oynar. F dört ile merkezi güçlendiren beyazlar aynı zamanda ileride yapacağı rok hamlesinden sonra F dikeyinde kullanmak istediğini bu hamle ile bizlere göstermektedir. At E altı, siyahlar at ile üçüncü defa hamle yaparak gelişimini aksatıyor. Tabii ki bunun bedeli siyahlar için ağır olacaktır. Bunun yerine D altı ile beyazın güçlü merkez yapısını parçalayabilir ve taşların gelişimini daha kolay sağlayabilirdi. Ya da C altı oynayarak devamında D beş hamlesiyle yine merkez ve gelişim sorununu çözebilirdi. At E altı hamlesine beyazlar at F üç gelişim hamlesini yapar ve oyuna bir kuvvetini daha sokmuş olur. H altı. Siyahlardan gelişimi aksatan bir hamle daha. Bu hamle yerine fil C beş oynamak daha doğru olurdu. F beş, at D dört, at çarpı D dört hamlesine siyahlar vezir H dört ile karşılık verir ve devamında şah F bir, vezir çarpı D dört, çoklu tehditlere ve zayıf şah pozisyonuna karşı beyazlar vezir çarpı D dört ile vezirleri değişmek zorunda kalır. Ardından fil çarpı D dört ve devamında siyah piyon öne geçerdi. Maçtaki H altı hamlesine F beş ile beyazlar siyah atı açılışta dördüncü kez hamle yaptırır. At G beş, rok, at çarpı F üç, vezir çarpı F üç ve tahtada ilerlemiş E ve F piyonları gelişim sağlamış vezir, kale ve file sahip beyaz taşlara karşılık siyahların sadece ilerlemiş bir H altı piyonunu görüyoruz. Siyahlar bu pozisyonda çaresizce D beş fikriyle C altı oynar. Bu hamle yerine siyahlar D altı oynarsa E altı, F çarpı E altı, vezir H beş şah, şah E yedi, F çarpı E altı, vezir E sekiz, siyahların vezirleri değişerek baskıdan kurtulma çabası da artık yetersizdir. Vezir G beş, H çarpı G beş ve fil G beşten sonra vezir fedalı bir mat ile oyun sonuçlanırdı. Aynı pozisyonda siyahlar at C altı gelişim hamlesini yapmış olsaydı, gelişimde çok önde olan beyazlar fil çarpı F yedi, şah çarpı F yedi, vezir D beş şah, şah E sekiz, F altı sürüşüyle hem G yedi piyonunu ister hem de F yedi karesinden mata göz dikerdi. G beş hamlesine beyazların çok üstün duruma geçiren hamleyi bulmak için videoyu durdurmanızı istiyorum. Evet, vezir G sekiz ve kalenin gidebileceği güvenli kare yoktur. Kale çarpı G sekize ise F yedi ile beyazlar şah kale çatalı atar. Şah E yedi hamlesinden sonra F çarpı G sekiz ile beyazlar piyonunu vezire terfi eder ve beyazlar çok üstündür. Maçımızdaki C altı hamlesine geri dönelim. Beyazlar F altı oynar ve G yedi piyonunu alıp F yediden mat tehdidi oluşturmak ister. G çarpı F altı ve F yediden fil fedası ile beyazlar şahın ortaya çıkmasını sağlar. Şah çarpı F yedi, vezir H beş şah, şah G sekiz, vezir G altı şah, fil G yedi, E çarpı F altı, beyazlar G yediden mat ister. Vezir F sekiz, F yedi, vezir çarpı F yedi zorunlu, vezir çarpı F yedi, şah H yedi ve beyaz oynar iki hamlede mat yapar. Videoyu durdurup matı bulmaya çalışabilirsiniz. Kale F altı ve siyahlar kale çarpı H altı mat tehdidine çözüm bulamaz. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Sağlıcakla ve satrançla kalın.